Herkese iyi günler arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Beden dili dersi alan Hande Erçel sayfanın haberine göre Hande Erçel bir yıldır haftada 10 saat İbrahim Çelik ile çalışıyor. Bazı yabancı oyuncuların online derslerine katılan güzel oyuncu, aynı zamanda şan, diksiyon ve beden dili dersleri aldı. Günlerdir izleyicilerinin dilinden düşmeyen Elçel, yapılan yorumlarla ilgili sessiz kalmayı tercih ederken, dün akşam dikkat çeken bir paylaşım yaptı. Mart ayında poligonda Ateş yazdığı anı paylaşan oyuncu, dizideki Leyla rolünə uzun zamandır hazırlandığı, gözlər önünə serdi. Ötə yandan Erçile yönetmeni Bərgü Zar Korel və Tolga Karelidən dəstək mesajları gəlmişdir. <laughs>